Orta ve uzun vadedeki bu stratejik ortaklık vizyonumuzu ön planda tutarak diyalog yoluyla, samimi ortamda tüm sorunları konuşarak geçmişte bu kritik aşamaları birlikte geçtik. Şimdi ise söylediğim gibi yine böylesine bir kritik aşamadayız. Dün akşam Sayın Cumhurbaşkanımızın kabulünde beraber üçlü yaptığımız toplantıda yine aynı samimi ortamda her iki tarafta düşüncelerini, beklentilerini ve hatta kaygılarını açık bir şekilde dile getirmiştir. Ve yaklaşık 3 saat süren dün akşamki toplantıda sadece ikili ilişkiler değil, bölgesel konulardaki işbirliğimiz ve yaklaşımlarımız da birlikte değerlendirilmiştir. Daha önce de söyledim, ilişkilerimiz kritik bir aşamada. Ya bu ilişkileri tekrar yoluna koyacaktık ya da daha kötüye gidecekti. Dün akşamdan bu yana ortaya koyduğumuz iradeyle esasen ilişkilerimizi tekrar normalleştirme konusunda bir mutabakata vardık, bir anlayışa vardık daha doğrusu. Elbette bunun için atılması gereken adımlar var. Her iki tarafın da beklentileri var.